Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, iki yüz elliye yakın video çek ve Mors'tan bahsetme. Çok ayıp olmuş Mors'a karşı bu davranışımız. Sıkmanın hayhuyunda geçen, onun fasit dairesinde döndüğümüz e, tartışma ortamında sizlerle Mors konuşmamak çok ayıp, çok ayıp olmuş Mors'a karşı. Gerçekten. <clears throat> Mors. Ee, çok e, uzun asırlardır e, Türk Osmanlı geleneklerinde yerini bulan kıymetli mücevher değerinde e, namütenayi güzel, e, kendine has özellikleri olan ve onda bulunan özellikler başka bir dişte olmayan emsalsiz bir malzemedir. Mors, e, bazı kesimler tarafından Türkiye'de kıymeti idrak edilmiş ama bazı kesimler tarafından ne olduğu tam manasıyla kavranamamış bir malzemedir. Osmanlı döneminde bu malzemenin e, artistik özellikleri, bu malzemenin çekici, bendedici özellikleri keşfedilmiş ustalar tarafından ve e, süsleme sanatının zirvesi olan padişahların seremonilerde kullandıkları kılıçlarını, e, kabzaları e, yapılmış. Bugün siz ismini yatağan kılıcı olarak bildiğiniz e, bu kılıçlar e, iki önemli e, malzeme tarafından taçlandırılırdı. Birisi mors, öteki gergedan. Gergedan boynuzu ve e, mors dişi kılıçlarımızı harikulade güzelliklere e, taşır. Zaman zaman bunların üzerinde harikulade e, taşlarla bezenir. E, görüntüsü çok alımlı çalımlı olur. Efendime söyleyeyim. Bazen de <clears throat> sade güzellikleriyle e, sizi bendeden ustaların kendilerine has değişik e, artistik e, e, imajlarıyla süsledikleri bu e, eserler e, geçmiş dönemde, Osmanlı döneminde bu şekilde kullanılmıştır.
E, bu e, malzemenin biliyoruz ki aşağı yukarı e, altı yüz yedi yüz yıldır Osmanlı dönemiyle bir tanışıklığı var. Ama tesbih dediğiniz zaman e, tesbihte Osmanlı döneminde e, fil dişi olması gereken yeri bulmuş, e, gergedan olması gereken yeri bulmuş. Ama Mors aynı e, derecede e, ilgi ve alaka görmemiştir. Mors'un da ilgi ve alaka görmesi gene ancak Osmanlı döneminin sonları ve e, Cumhuriyet'le beraber e, e, ortaya çıkmıştır. E, Mors dişinin çok önemli tarafı orta kısmında bulunan e, adına bülbül tükürüğü denilen, efendime söyleyeyim, daha çok e, e, <clears throat> gerçek e, narçıl dediğimiz kokodömer'in o krizantem görüntüsünü andıran, efendime söyleyeyim, aslında aralarda doku, efendime söyleyeyim, tamamen böyle e, birleşmediği için bu boşlukların e, bir tür e, şey gibi düşünün, ağaçlardaki o birbirini saran e, e, dokuları gibi düşünün, tutuyor şeyi. Çünkü e, hayvan e, vahşi denizde buzlarla yaşıyor. E, buzlarla dans eden bir hayvan. Düşünün, e, iki tonu aşan e, erkekler var. Buzun üstüne nasıl çıkacak? Buzun üstüne çıkabilmesi için bu dişe ihtiyacı var. Ve onun böyle bir dişe ihtiyacı olduğunu bildiği için Yüce Rabbim onun e, ihtiyacı olan büyüklükte, uzunlukta e, vermiş ona bu e, dişi. Bunlar biliyorsunuz e, köpek dişidir. Dişilerde de vardır. E, dişilerdekiler biraz daha kısadır. E, ama işlevsel olarak hem e, e, <clears throat> buzun üstüne çıkmakta e, faydalıdır, e, işe yarar. Çünkü neticede buzun kralı ve kraliçesidir bu e, morslar. E, orada yaşıyorlar. E, denizin altında e, kaldıkları süre yirmi yirmi beş dakika, e, taş çatlasın, sonra yukarıya çıkıyorlar. Denizin altında da bu dişlerin bir fonksiyonu, bir e, efendime söyleyeyim e, işlevi var. Ne yapıyor? Bu dişler vasıtasıyla e, toprağın içinde kümelenmiş olan deniz salyangozlarını, deniz e, tırtıllarını, denizde e, çökmüş olan efendim söyleyeyim, protein değerlerine haiz e, canlıları e, ya da ölmüş e, fosilleri yiyorlar, tüketiyorlar. İşleri bu. Bunları ortaya çıkarmak için de bu dişlere ihtiyaçları var. Ve Allah bu dişleri onlara vermiş. Hem dişi de mevcut, hem erkekte mevcut. Efendime söyleyeyim. Ee, tabii e, köylülerin de bunu daha önce söylediğimi hatırlıyorum. Etraftaki köylülerin de bu Sibirya tarafında da şey tarafında da Kanada tarafında da geçerli. Her iki tarafta da e, mutlaka biliyorsunuzdur. Hem e, Grönland tarafında e, ve hem de Pasifik tarafıyla e, Kanada tarafında kendine özgü çeşitleri olan e, bir hayvan mors. Bu e, <clears throat> köylülerin de avlandığı ve beslenmek için de stok yaptıkları, bunları böyle fileto fileto kesip efendime söyleyeyim, e, devletin kendilerine verdiği büyük buz e, şeylerinin içine, e, dolaplarının içine koyuyorlar ve oradan e, bütün e, mevsim boyunca bunları e, çıkarıp yiyorlar. E, şunu da e, es geçmeden, e, unutmadan sizlere söyleyeyim. E, Akdeniz havzasına e, ve e, efendime söyleyeyim Avrupa'nın da bir kısmına hükmeden Osmanlı hiçbir şekilde Avrupalılar tarafından e, yapılan o müthiş talanın aynısını yapmamıştır. Benzerini bile yapmamıştır. Tarihte böyle bir örneği yok. Avrupalılar nasıl Afrika'yı talan ettilerse, nasıl Afrika'yı efendime söyleyeyim e, binlerce, yetmiş bin olduğu rivayet edilir. yetmiş bin civarında e, gergedanı talan ettilerse, filleri talan ettilerse, bunların döküntülerini alıp Avrupa'ya getirdilerse, aynısını, aynısını Kuzey Kutbu'nda, e, Kanada'yı keşfettiklerinde aynısını oralarda da yaptılar ve oralarda da e, talan ettikleri bu e, hem narvalların hem morsların dişlerini, boynuzlarını alıp getirdiler. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce hayvanı öldürdükleri bilinen e, ve hikayeleri e, çokça anlatılan, efendime söyleyeyim, romanlara, e, tarihsel anılara e, şehadetlik yapmış e, konulardır. Bunlar biliniyor. Bunlar itiraz edilebilecek şeyler değil. Amerika'nın e, keşfinden sonra sadece kürkleri içinde vizonları e, öldürdüklerini gayet iyi biliyoruz. Büyük bir talan da orada yaşanmıştır. Hem boynuzları hem kürkleri için yazık edilmiştir. Büyük bir e, efendime söyleyeyim e, hayvan kitlesi e, yok edilmiştir. Doğadan e, koparılmışlardır. E, morslara geri dönersek, morslar e, e, denizde yaşıyor olmalarının getirdiği bir e, avantajla tekrar kendilerini toparlayabilme ve kol-, koloniler halinde yaşayabilme imkanını bulmuşlardır. Efendime söyleyeyim, e, doğada olması gereken e, bu canlılar artık e, daha e, özgür bir şekilde hayatlarını e, sürdürüyorlar. Yine de kaçak avcılar e, yok mu? Var. E, efendime söyleyeyim. Resmen e, onları öldürmek maksadıyla e, ellerinde belge olan ve o belgeyle de sanıyorum bir tane avlayabilme e, yetkisi olan avcılar var. Bunlardan Türk olanlar da var. Bunları da biliyoruz. Efendime söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, e, süsleme sanatımızda yerini e, tesbihte e, bulmuştur. E, Mors dişi çok güzel bir diştir. Ben çok beğenirim. Çok hoşuma gider. Efendime söyleyeyim. E, kılıçlardaki e, bu yılların getirdiği tahribatı e, gidermek maksadıyla restorasyonlar yapılması e, gerektiği ortaya çıkınca sanıyorum Adem Bey bu maksatla olsa gerek bir miktar resmi e, yoldan, efendime söyleyeyim, bin dokuz yüz doksanların ilk yarısında herhalde e, bu e, dişleri Türkiye'ye getirmiş. Efendime söyleyeyim, ben de bunlardan epey aldım, sattım, tesbihlerini yaptım. Bana ilk e, bunun tesbihini e, yapan kişi Cem Bülbül, efendime söyleyeyim, e, Bahri Bülbül. Bahri'nin ilk yaptığı tesbihlerden birisidir de aynı zamanda. Küçük bir tesbih yaptığını hatırlıyorum. E, Şevket Can Polat, hiç unutmuyorum. E, Mors dişlerini e, e, Urfa'ya götürdüğüm zaman Urfa'da Kızılca kıyamet kopmuştu. Bu da ne diye şaşırmışlardı. Düşünün sevgili kardeşlerim, e, Yusuf abinin andızla e, tesbihe e, başladığını e, duymuştum e, bir e, abimizden. E, hiçbir malzeme bulamayan Anadolu çocuğu andızla, e, efendime söyleyeyim, elini, yeteneğini geliştirmeye, efendime söyleyeyim, <clears throat> piyasada kendini e, göstermeye çalışan e, Yusuf abi bunu herhalde bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısında yapıyor olmalı. Efendime söyleyeyim. E, bin dokuz yüz seksen dokuz sonrası e, Türkiye'de e, Türkiye'de mors dişi e, hakim bir malzeme haline geldi. E, ve e, daha sonra e, tabii e, e, çok e, kılıçların e, e, <clears throat> e, mors dişleri sökülüp de tesbihe döndüğünü de biliyorum. Hatta e, yatağın e, şeylerden, kılıçlardan, e, gergedan e, boynuzu, e, kabzaların da sökülüp, onların da kılıçlardan sökülüp tesbih yapıldığını biliyorum. Çok şahit olduk bunlara da. Yazık olmuştur. Tarih e, bir anda tesbih e, uğruna, tesbihten kazanılacak para uğruna tarih katledilmiştir. Antika katledilmiştir. Ama e, ekonomi acımasızdır biliyorsunuz değil mi? E, ekonomi böyle bir şey. Para böyle bir şey. E, çok olduğu yerde nasıl değişiklik olursa o tarafa doğru kayar. E işte sevgili arkadaşlar, e, böyle e, bir şeyi vardır e, Mors'un. Ben e, Mors'u çok beğenirim, çok severim. E, bizim süsleme sanatımızda yer bulamamıştır kendisine. E, bu da iyi olmuştur. Efendime söyleyeyim. Bir başka şeyi daha sizlerle paylaşmak isterim. Bundan otuz sene önce Türkiye'de fil dişi bulamazdınız. Fil dişi, fil dişi görme imkanınız falan olmazdı. İhtiyaçlarınızı, fil dişi ihtiyaçlarınızı karşılayamazdınız. Topkapı Sarayı'na ben yirmi kilo fil dişi verdiğim zaman o fil dişlerini getirmek için ne çileler çektiğimi gayet iyi biliyorum. Başımız, başımızın ne kadar çok ağrıdığını gayet iyi biliyorum. Neyse, maksadım bunları anlatmak değil de e, şuraya gelmek istiyorum. Topkapı Sarayı'nda e, bakın e, gergedan boynuzunun olduğu söylenirdi de e, hatta e, vardı bir tane de ama mors yoktu. E, çünkü süsleme sanatlarında e, sarayda kullanılmamış. E, fil dişi e, çok yerde kullanılmış ama fil dişi de sarayda yoktu. Ve inanın bugün Türkiye'ye gelen fil dişlerinin yüzde doksanı e, Avrupa'dan geliyor. Avrupa'da herhalde e, işte o zaman az önce size söylediğim bin dokuz yüz yetmişe kadarki o talan döneminden e, elde edilen ne kadar döküntü varsa hepsi Avrupa'ya gitmişti. Ve onlar artık zaman zaman e, Terekesi tarafından boşaltılan evlerden çıkanlar depolara, oralardan da efendime söyleyeyim Türkiye'de nasıl sıkma para ediyorsa, bakalit para ediyorsa, Türkiye'ye doğru geliyorsa aynı şekilde bu boynuzlar da, e, dişler de Türkiye'ye doğru e, kendilerine bir mecra buluyorlar, geliyor. E, zaman zaman e, belge falan da veriyorlar, bazılarına fatura veriyorlar, işte bunlar gergedandır falan diye. E, gergedanla ilgisi alakası olmayan malzemeler de gergedan olabiliyor. Gerçek bunlar. Gerçek sevgili arkadaşlarım. O nedenle e, şu tarafına e, gelmek istiyorum. E, bundan on beş sene önce e, Türkiye'de gerçekten büyük bir fil dişi e, sıkıntısı vardı. E, restorasyonlarda fil dişi bulunamıyordu. Yeni yapılacak, e, efendime söyleyeyim, mesela Ankara'daki Ahmet Hamdi Akseki Camisi'nde, e, İstanbul'daki Ataşehir e, Camisi'nde e, kullanılacak fil dişlerinin yerine su aygırı dişleri e, kullanılmıştı. Bu da ihtiyacı tam manasıyla karşılamamış. Diş e, kısa zamanda e, e, güneşten aldığı e, ısıyla e, renk değişimine uğrayınca, efendime söyleyeyim, fil dişiyle su aygırı dişi arasındaki dayanıklılık ve görsel e, zenginlik fark edilmiş. Sonra onların e, değiştirilip değiştirilmediğini hatırlamıyorum ama yaklaşık kırk kilo kadar e, su aygırı dişinin e, bu maksatla e, alınıp bu maksatla kullanıldığını e, gayet iyi hatırlıyorum. Morsların da bu maksatla kullanılmamış olması gayet güzel olmuş. Eski ustalar e, bunun uygun olmadığını anlamış olmalılar ki e, kullanmamışlar. E, velhasılı kelam sevgili kardeşlerim, e, tesbih dünyamızın e, bana sorarsınız en vazgeçilmez, en emsalsiz, en arş-ı alada e, malzemesidir. Çok severim. Efendime söyleyeyim. E, ne kadar e, Osmanlı, ne kadar geleneksel olduğu Bülbül Tükürüğü adından bile belli. Bugün e, bugün yeni bir malzemeye isim koyduğunuz zaman tukaka ilan ediliyorsunuz Türkiye'de. Türkçe konuşmak yerine, Türkçe söylemek yerine orijinali Portekizce, İngilizce, Fransızca, İspanyolca neyse onu tercih etmek daha bir çağdaşlık, daha bir güncellik e, e, kategorisine geldi. E, yaşadığım gergedan ağacı ile ilgili e, sıkıntıyı gayet iyi biliyorsunuz.
Ama bülbül tükürüğü gayet güzel bir ifade. Tam bir Türk e, tanımlaması, tam bir Osmanlı geleneğinin e, mücehhez bir e, ifadesi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allame ile sohbet bitti. Hoşça kalın.